Hadi oğlum. Zıpla bir daha. Hadi. Hadi bir daha. Hop. 1, 2, 3. Pat. <laughs> Hadi bir daha zıpla. Hadi Barut. Hadi oğlum. Zıpla. Zıpla. Oy be aslanım. <laughs> Gel gel seveceğim gel. Gel. Gel buraya gel. Yeter gel. Buraya gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Hadi bir daha zıpla. Hadi bir daha zıpla. Hop. <laughs> Hadi bir daha zıpla. Zıpla bir daha. Hadi bir daha. Hadi Barut. Aferin oğlum hadi. Hop. Güm. <laughs> Olmadı. Tekrar. Tekrar hadi. Bir daha. Hadi Barut. Hadi oğlum bir daha. Hadi. Hadi oğlum. Hadi Barut. Hadi bir daha. <laughs> Ayağa kalktı. Hava atıyor şu anda ya. Hadi Barut. Hadi oğlum bir daha zıpla. Son kez hadi. Hoppa. Yeter gel. Tamam. Aferin. Hadi bir daha zıpla. Hop. <laughs> Bak yeter lan.